Kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim ve mealini, meal şeriflerini okumak üzere kardeşlerimizi sahneye davet ediyoruz.
أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض.
Peygamber Efendimizin sünnetleri. Kötü söz söylemezdi. Her zaman ağırbaşlıydı. Affediciydi.
Biz bizlere Abdülhamit Han Hazretleri'nin Peygamber Efendimiz için yazmış olduğu seslendirecekler.
Ya Resulallah, tut ellerimi. Senden başka kimsem yok. Ne bir dayanım, ne de bir beklentim. Yoktur benim için senden başka dayanak.
Müslüman kardeşlerimizin ayıplarını örterdi. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zorda kalan Müslümanlara yardım ederdi.
Sana inananlar kurtuldu ebed. Merhameti sonsuz ey peygamberim.
Benim adım Ahmet.
Mahmut.
Muhammed.
Benim adım Demir amca.
Buyur gelen.
Buyur amca.
Ne güzel isimleriniz var sizin çocuklar. Peygamber Efendimizin isimleri.
Sizin isminiz ne amca?
Benim ismim Ömer. Bu da benim kardeşim.
Gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescid mümin, minber mümin. Taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız geri gelmeyen dualardı.